Gecenin son maçında Buca Masterlar Mak-Göç maçıyla beraberiz. Şimdi ortada boşalan Özcan. Özcan savunmanın arkasında nefis gönderdi. Kaleci kalesini terk etti. Dokunuş geldi. Kaleye doğru gidiyor. Top gol mü? Çizgiden çıktı. Top şimdi Sertan'da. Cem. Terse Çağdaş'a müthiş bir tek top. Çağdaş'ın sevdiği pozisyonlar. Çağdaş dribbling halde tek başına gitti rakiplerin üzerine. Çağdaş çaprazdan nefis vurdu. Kaleci harika çıkardı. Orada kafa vuruşu yine Sezai. Atak devam edecek. Baran düzeltti, vurdu üstten. Son bir temas savunmadan. Baran topun gelişine. Orta kaleye yönelen top gol! Baran attı. Nefis bir gol izliyoruz. Sezai'nin bu topa yapacak bir şey yok. Orada bir pas hatası. Baran'da kalıyor o top. Baran savunmanın arkasında Çağdaş'ı nefis hareketlendirdi. Çağdaş dribling halde Volkan onu kovalıyor. Çağdaş karşı karşıya. Çağdaş sevdiği toplar. Çağdaş çok soğukkanlı. Çağdaş çok teknik. Çağdaş çok rahat. Müthiş bir gol vuruşu. Müthiş bir depar savunmanın arkasına. İndi içeriye. Offside beklentisi var. Orta geldi. Penaltı noktasına vuruş geldi. Kaleci Gökhan. Arka direğe doğru yapılan orta orada. Savunma dikkatli. Dönüp vurdu. Yandan out. Ortada Özcan topla buluştu. Özcan şut açısı arıyor. Özcan ceza alanında çıkarttı yaya doğru. Osman topun gelişine. Çarpan top karambol. İsa yatarak müdahale. Hakem kalk dedi, oyun devam ediyor. Osman sağda Ümit kendisini boşa çıkartan oyuncu. Şimdi savunmanın arkasına hareketlenen top. Beraberlik geldi 1-1. Yardımcı hakemle göz göze geldi. Golü verdi maçın hakemi. 2-1. Düzeltiyorum, 2-1 oldu. Çağdaş'ın da golü vardı. 2-1 oldu skor. Farkı 1'e indirdi. Esat'ın golüyle Mak-Göç.
Şimdi Özcan. Özcan ilk rakibinden sıyrıldı. Özcan çok süratli. Özcan girdi ceza alanı. Ceza yayında orada. Özcan bıraktı. Sağ çizgi. Turgay attı fake'ini. Beraberlik geldi. Gol geldi. 2-2. Solda Çağdaş şimdi topu alan oyuncu. Döndü ortaya Mustafa. Tek top. Baran. Mustafa, Murat. Nefis paslaşmalar ceza alanında. Son vuruş gelmedi arka direkte. Ve derken ilk yarında son düdüğü geliyor. İlk yarıda 2-2'lik eşitlik var. Gecenin son maçı Buca Masterlar Mak-Göç mücadelesinin ikinci yarısı hakemin düdüğüyle başladı. İlk yarıda 2-2'lik eşitlik vardı. Solda Sertan. Sertan sert bir top ağlarda nefis bir gol geliyor Sertan Vardar. Herkes orta açacak derken kaleye vurmayı tercih etti. Müthiş bir gol, 3-2. Ümit sağ kanattan atağı şekillendirecek. Döndü ortaya Hakan. Hakan kaleye baktı. Hakan! Nefis bir gol, beraberlik geldi. Hakan çok sakin ölçtü, biçti. Kaleci Gökhan'ı mağlup etti. 3-3. Orta arka direğe doğru. Ve penaltı geliyor. Evet. Hakem penaltı noktasını gönderdi, gösterdi. Evet, düdük geldi. Volkan geldi. Volkan vurdu. Top ağlarda 4-3. Sağ ayak içiyle kaleci Gökhan'ın solundan topu ağlara gönderiyor Volkan. Mustafa bıraktı. Sertan Vardar. Sertan kaleye Sezai. Korner.
Volkan, Umut. Baskı sonuç verdi. Çağdaş. Çağdaş girdi ceza alanına, kaleci kalesini terk etti. Çağdaş yerde. Hakem kale vuruşunu gösteriyor. Arkada Sertan varlar. Boş pozisyonda şu anda. Orta geldi orada. Vuruş geldi. Out. Selim. Selim ayağının dışıyla enfes bir pas Çağdaş'a doğru. Çağdaş ceza alanında. İki oyuncu var Çağdaş'ın etrafında. Sertan da yardıma geldi. Çağdaş çekti sağa. Şut açısı, vuruşu Sezai nefis çıkardı. Neler izledik biraz önce Selim'den harika bir pas izledik. Çağdaş savunmanın arkasında yatırdı rakibini, vuruşunu yaptı. Kaleci Sezai'den müthiş bir refleks, takımını ayakta tuttu bu pozisyonda. Skor 4-3. Kaleci Sezai'ye kadar geldi o top. Sezai uzun gönderdi. Hakan kafayla sekme Bayram karşıladı. Baran tek top. Sertan. Sertan Çağdaş'ın önüne doğru. Çağdaş çekti. Çağdaş yerde. Penaltı. Hakem yardımcısıyla göz göze geldi. Penaltı noktasını gösterdi. Sertan. Sertan vurdu. Kalecinin solundan topu ağlara gönderdi. Maçta yeniden eşitlik var. 4-4. Şimdi Baran. Cem. Cem savunmanın arkasına Çağdaş hareketlendirdi. Çağdaş karşı karşıya Umut'la. Umut'tan sıyrıldı. Umut bir kez daha karşısında. Çağdaş aşırtma bir vuruş Sezai. İlginç bir pozisyon. Gerçekten çok ilginç bir pozisyon izledik. Çağdaş ve Sezai.
Bekliyorum birader, araba yok bunlar mecbura bekliyorum ya, ne yapayım? Kalkmıyor ikna.
Ben de zaten öpüyorum, sen merak etme.
Başkan kalkmıyor. Başkan kalkmıyor, başkan kalkmıyor. Ferhat abiyle başkan kalkmıyor.
Her zaman yüzüne konuşuyor. Vay be. Mehmet bile arkanda durdu.
İsa. Çağdaş şu an offside'da. İsa hata destek veriyor. Mak-Göç oyuncuların itirazları var şu anda kenarda yedek kulübesinde de itirazlar var. Baran'ın vuruşu, gol! Baran attı. 5 oldu. Nefis bir gol geliyor yine Baran'dan yalnız. Yalnız hakem golü verdi. Hakem golü verdi ama kenarda itirazlar devam ediyor. Pozisyonun başlangıcından beri Mak-Göç yedek kulübesi İtirazlara devam ediyor.
Kaçı nasıl görecek abi orada?
Evet, gol iptal edildi. Yanlış görmediysem maçın hakemi golü iptal etti. Yardımcı hakemiyle görüştükten sonra Çağdaş terse nefis bir top. İsa göğsüyle yumuşattı. İsa dışarıda out. Geldi. Sertan Selim'i gördü. Selim yetişebilecek mi? Selim şimdi tuttu topu. Ortası, penaltı beklentisi var. Oyun devam ediyor İsa. Mustafa. Baran tek top. Sertan Vardar alabilecek mi önüne? Hakan. Sertan, kaleci Sezai. Baran savunmanın arkasına. Çağdaş orada hareketlendi. Çağdaş topun dibine girdi. Çağdaş topu ağlara gönderdi. Çağdaş savunmanın arkasında hareketlendi. Umut'la mücadelesi. Çok soğukkanlı topun dibine. Çok klas girdi. Buca Masterlar mücadelenin son anlarında Çağdaş'ın golüyle 5-4 oluyor. İlk yarı golünü attı. İkinci yarı penaltıyı kazandırdı. Maçın son anları galibiyet golünün mimarı oluyor 5-4. Bir kişi eksik mücadele ediyor. Hatırlatalım tekrar. Mak-Göç takımı Çağdaş golü attı. Defansa geldi. Topu da sahanın dışına gönderdi. Maçı bitirdi. Son anları gerçekten nefesleri kesti. Müthiş bir maç izledik. Özellikle son 15-20 dakikasında. Buca Masterlar son anlarda Çağdaş'ın golüyle Mak-Göç karşısında 5-4 galibiyetle sahadan ayrılan taraf oluyor.